Hazır mıyız arkadaşlar? Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Sakarya'daki tank palet fabrikasını ziyaret etmiş ve orada bir basın açıklaması yapmış. O basın açıklamasında şöyle bir söz kullanmış. Bu Sakarya'da milletvekili olarak bulunan kişiye ben elli bin lira bir dava açtım ve o elli bin liralık davayı kazandım. O parayı da bir vakfa bağışladım. Allah benim yaptığım hayrı kabul eylesin demiş. Şimdi birincisi, o bahsettiğin dava tank paletle ilgili dava değil. İkincisi, milletin gözünün içine baka baka yalan söyleme. A K P Genel Başkanı olsan bile bu sana yakışmaz. Doğru değildir. O dava daha bitmedi. İstinafa gitti. O parayı birinci mahkemede, yerel mahkemede dava süreci devam ederken yatırmak zaruriyeti vardı. O yüzden yatırıldı. Onu alıp vakfa vermiş olabilirsin ama dava süreci bittiğinde o parayı ben senden alacağım. O para vakıfta kalacak. O para da senin cebinden çıkmış olacak. Ben bu sözleri senin söylediğin iğrenç sözlerin üzerine sana iade olarak söylemiştim. O mahkemenin bana herhangi bir şekilde ceza vermesi mümkün değil. Çünkü hakarete aynı hakaretle cevap verdim. Hukukta bunun karşılığı vardır. Senin eğer bu iğrenç sözlerin genel başkanımıza, milletimize, halkımıza, kadınlarımıza devam ederse sana cevap vermek için daha çok elli bin lirada gözden çıkartırım. Buradan bilgin olsun. O basın açıklamasını yaparken orada Kemal Kılıçdaroğlu'nu, yani ana muhalefet partisinin genel başkanını eleştiriyorsun ve bunu böyle bir tebessüm içerisinde yapıyorsun. Bir milletvekilini eleştiriyorsun. Yanında duran Türk Silahlı Kuvvetlerine ait kişiler de, komutanlar da seni alkışlıyorlar. Yazık. Ne noktaya geldi Türkiye? Siz Türkiye Cumhuriyeti'nin komutanlarısınız, Tayyip Erdoğan'ın değil. Siz bir siyasi partinin mensupları değilsiniz. Beni temsil ediyorsunuz, milletimizi temsil ediyorsunuz. Çocuklarımızı gönderdiğimiz ocağı temsil ediyorsunuz. Bir siyasi parti liderinin yalanlarını alkışlayacak duruma ne zaman geldiniz?
Şiddetle bunu eleştiriyorum. Değerli arkadaşlar, tank palet fabrikasını yıllardan beri anlatıyorum. Ben anlatıyorum. Sevgili Genel Başkanımız anlatıyor. Milli Tank'ın seri üretim ihalesini hiç alakası olmayan nitelikli dolandırıcı Ethem Sancak'a Recep Tayyip Erdoğan vermiştir. Ethem Sancak'ın elinde fabrikası yok, deneyimi yok. dokuz Kasım iki bin on sekizde seri üretim ihalesi imzalanmış ve on sekiz ayda seri üretime geçileceği söylenmiştir. Aradan kaç ay geçti biliyor musunuz? Tam elli ay geçti aradan. Ya böyle bir yalan, defalarca söylenen bir yalan, bir kere daha basının karşısına geçip milletin gözünün içine baka baka Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan kişi tarafından A K P Genel Başkanlığı sıfatıyla söylenebilir mi? Ve bu yalanları komutanlar alkışlayabilir mi? Türkiye gerçekten böyle bir ülke mi oldu? elli ay geçti arkadaşlar. Şimdi bakın bir video var. O videoyu izleyelim.
Altay tankını seri üretim aşamasına getirdi.
Ses geliyor mu?
Buradan Altay'ı bir defa inşallah iki bin yirmi üçün başında orduya teslim törenini yapacağız.
Ne diyor? iki bin yirmi üçün başında orduya teslim törenini yapacağız diyor. Kim diyor? Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor. Sözleşmeye göre Mayıs iki bin yirmide seri üretimde ilk tankın teslim edilmesi gerekiyordu. iki bin yirmide teslim edildi mi? Hayır. yirmi birde? Hayır. yirmi ikide? Hayır. Tank üretimi hiçbir zaman gerçekleşmedi. iki bin yirmi üçün başındayız. Erdoğan iki Altay tankının testlerini gerçekleştirmek üzere Mayıs'ta ordumuza teslim edeceğiz demişti. Şimdi ne diyor? iki bin yirmi beşte seri üretime geçeceğiz diyor. Bir insan Allah'tan korkar ya. Sen bu beceriksiz nitelikli dolandırıcıya Altay tankı ihalesini Sakarya'nın Karasu ilçesinde iki milyon metrekare araziyi bedavaya ona tahsis ettiğin gün on sekiz ay sonra tank çıkacak demiştin.
Peki çıktı mı? Hayır. iki bin yirmi üçte banttan inecek demiştin, indi mi? Hayır. Bugün ne diyorsun? İnşallah iki bin yirmi beşte seri üretime geçeceğiz diyorsun. Kim yalancı? Kim yalancı? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Engin Özkoç mu? Recep Tayyip Erdoğan mı? Kim yalancı? İşte ben video kayıtlarıyla konuşuyorum, belgelerle konuşuyorum. Gelelim fırtına obüslerine. Fırtına obüsleri nokta atışı yapan, dünyada ender şekilde üretilmiş, Türkiye Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından tank palet fabrikası tarafından tasarlanıp üretime geçirilmiştir. Motor ve güç grubu dışında tümüyle bize aittir. Tümüyle tank paletteki komutanlara ve askerlerimize aittir. Tank palet fabrikasında, tank palet fabrikasının işçileri tarafından üretimi gerçekleştirilmiştir. Erdoğan bu konuda da yalan söyledi. Fabrikayı B M C'ye peşkeş çekerken burası atıl bir yer. Fırtına obüsleri burada üretiyorlar diyorlar ama Bay Kemal yalan söylüyor dedi. Bakın bugün bir kere daha gördük. Şimdi ikinci videoyu izleyelim.
Fırtına obüsleri burada üretiliyor. E gene yalan. Yok böyle bir şey. Arifiye'deki bu fabrikamızda fırtına obüsü üretimi ve entegrasyonu çalışmaları yürütülmektedir. Bu fabrikamızda iki bin on altı yılına kadar iki yüz seksen fırtına obüsü üretilerek Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hizmetine verildi.
Şimdi bakın diyor ki birinci videoda kendisi bugün kendi orada da açıklama yapıyor. Diyor ki ya diyor fırtına obüsleri orada üretilemez diyor. Orası mezbelelik bir yer diyor. Tank palet fabrikası için Avrupa'nın en önemli entegre tesislerinden birisi olan tank palet fabrikası ile ilgili hayır orada üretilmemiştir, yalan söylüyorlar diyor. Peki bugün fırtına obüslerini biz tank palet fabrikasında ürettik diyor. bir milyon sekiz, bir nokta sekiz milyon metrekare arazideki tank palet fabrikasının bir kere küçümsüyor ordumuzun malını. Ondan sonra da çıkıp biz bu fırtına obüslerini buradan burada ürettik diye kendi kendini yalanlıyor. Kimin özür dilemesi gerekiyor? Kılıçdaroğlu'nun mu? Yoksa Recep Tayyip Erdoğan'ın mı?
Ethem Sancak bile fırtına obüsleriyle ilgili bir ulusal haber kanalında kendisine sorulan soru üzerine ya bu size ihaleyle mi verildi diyor. Soruyorlar. Ethem Sancak diyor ki hayır, daha onun ihalesi yapılmadı. İhalesi yapılacak ve bize teslim edilecek diyor. Kim aldı? Ethem Sancak. Ne diyor daha ihaleyi almadan önce? Biz bütün hazırlıklarını yaptık diyor. Yani aynı tank palet fabrikasında olduğu gibi ihale cepte. İhaleyi ona verecekler. Nasıl verecekler? İhale yoluyla değil tabii. Sözleşme yoluyla. Tıpkı Altay tankında olduğu gibi. Tank palet fabrikasında fabrika B M C'ye peşkeş çekilmeden önce iki yüz seksen bir adet fırtına obüsü üretildi arkadaşlar. Kim tarafından? Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunun tank palet fabrikası tarafından. Bugün gösterdikleri altı obüsün üretimi B M C'de değil. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tamamen kendi başarısıdır. Ancak faturayı ordumuz ve biz ödüyoruz. Bizim ordumuzun mühendislerinin tasarımı, işçilerimizin alın teri, fabrikamızın altyapısında üretilen altı obüs için B M C'ye ne kadar fatura kesildi çok merak ediyorum. Milli Savunma Bakanı bugüne kadar benim sorduğum bütün soruları gecik, geçiştirdi. Şimdi ben bir kere daha onun gözünün içine buradan bakarak tekrarlıyorum. Kaç para B M C'ye fatura edildi? Eğer biz üretseydik bundan ne kadar ordumuz kar edecekti? Yani Katar ordusu kar elde etti, biz zarar elde ettik. Sadece obüslerle ilgili değil. B M C Tank Palet Fabrikası zaten ordumuza verilmekte olan mal ve hizmetin tesliminde fahiş faturalar kesiliyor. Milyonlarca dolarlık faturalar muhasebe sisteminde görülmemiş, mevzuatta, protokolde olmayan hesaplar altında maliyetler katlanıyor. Bakın arkadaşlar, daha önceden gösterdim. Şimdi iki yüz otuz bir bin üç yüz kalem, üç yüz kalem genel kurulda Milli Savunma Bakanı'na sordum. iki yüz otuz bir bin üç yüz kalem mal tank palet fabrikasında ordumuz tarafından üretilseydi altmış beş milyon altı yüz kırk bin lira edecekti. Aynı malı B M C üretiyor ve Hiç yasalarda olmayan, hiç olmayan, muhasebe sisteminde hiçbir şekilde gözükmeyen bakiye genel yansıtma tutarı kar dahil diye altmış beş milyonun üzerine iki yüz yetmiş dört milyon dokuz yüz seksen bir lira konup toplam iki yüz doksan iki milyon altı yüz yetmiş üç lira para alıyorlar. Ya yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Ben bunu sordum. Milli Savunma Bakanı'na sordum. Milli Savunma Bakanı beni dedi ki ben bu sorunun cevabını burada vermeyeyim. Seni tank palet fabrikasına davet ediyorum. Orada sana bunu açıklayacak arkadaşlar. Seni yanlış bilgilendirmiş olabilirler dedi. Ben de hay hay komutanım. Madem böyle bu ordumuzun meselesi geleceğim dedim. Ayın yirmi yedisinde randevuleştik. Sen ben aradığımda, bir gün öncesinde aradığımda maalesef gelemiyorum dedin. Arkadaşlar seni bilgilendirsinler dedin. Daha ileriki tarihlerde dedin. Tıpkı fırtına obüslerinde olduğu gibi. Fırtına obüslerinde de genel kurulda aynı şeyi söylemiştin. İhalesiyle ilgili aradan bir yıl geçti, cevap vermedin. Şimdi bunda da cevap vermiyorsun. Sadece böyle bir cevap vermiştin. Ne diyorsun bu cevabında? İki satırlık şeylerde muhasebe sistemimizde yapılan her şey denetlenerek usule uygun yapılıyor diyorsun. Ya yazıklar olsun ya. Elimde belgeler var arkadaşlar ya. Elimde belgeler var. Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti ordusunun şu anda tank palet fabrikasında muhasebe işlemleri öyle Ethem Sancak'ın dediği gibi denetlenmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki nitelikli dolandırıcının sözü mü geçerli, Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekilinin sözü mü geçerli? Şu anda Altay tankı ihalesini verdiniz. Tankı üretmeden çekip gitmiş, kaçmış, bir A K P'ye geçmiş, daha sonradan gitmiş Doğu Perinçek'le beraber Suriye'de sözde dışişlerinin temsilciliğini yapma cüretini gösteren bu insanı televizyonlara çıkartıyorsunuz. Bizi beraber çıkartın dediğimizde kabul etmiyorsunuz. Nasıl anlatacağız? Dolandırıcı konuşacak, milletvekili konuşamayacak. Dolandırıcı itibarlı olacak, milletvekili mahkemeye vereceksin.
Bunun bir an önce açıklığa kavuşturulmasını istiyorum. Tank palet fabrikası acil tank ihtiyacı için verdik demiştiniz, hatırlayın. Dört yılı geçti, ortada tank yok. Tank palet fabrikası hala B M C'nin elinde. Tank palet fabrikasını biz ordumuza geri istiyoruz. Ya bunu altı ay içerisinde yaparsınız ya da altı ay sonra millet, Millet İttifakı'nı iktidara taşır. O zaman hem bunun hesabını hukuk karşısında sorarız hem de gereğini yaparız. Bana tank üretimini, efendim bir motor vardı. Ethem Sancak pişkin pişkin televizyona çıkıyor. Efendim motorunu Almanlar üretecekti. Engin Özkoç'un arkasındaki güçler. Hangi güçler? Engin Özkoç'un arkasında. Engin Özkoç'un arkasında A B D varmış. Engin Özkoç A B D'dekilere söylemiş. Demiş ki ya Ethem Sancak Almanya'dan motor alacak, onu engelleyin demiş. Ya bu böyle bir adam. Böyle bir kişilik. Şimdi bu ulusal televizyonlarda boy gösteriyor. Böyle bir kişilik bu. Arkadaşlar, A B D'yi arkasına alan kim? Ben şimdi size göstereyim. Dördüncü video.
Tayyip Erdoğan Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı. Aslında Amerika'nın desteğiyle geldi. Tayyip Erdoğan Büyük Orta Doğu
Kimmiş? Ethem Sancak diyor ki Tayyip Erdoğan Amerika'yı arkasına alarak iktidar oldu diyor. Şimdi orada öyle diyor. O Amerika'yı arkasına alan Tayyip Erdoğan, Amerika ile birlikte Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını yapan Tayyip Erdoğan, üç milyon yedi yüz elli bin Müslüman katledilirken Amerikan askerlerinin Noel'ini kutlayan Recep Tayyip Erdoğan, şimdi o duruyor köşede, Engin Özkoç'un arkasındaymış Amerika. Söyledikleri yalan bu. Ve bunu ciddi ciddi bir televizyon kanalında anlatıyor. Sevgili arkadaşlarım, Ethem Sancak bir yalancıdır. Ethem Sancak gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığında koltuğunda oturan Recep Tayyip Erdoğan da maalesef gerçekleri söylememektedir. Bugün söylediği gerçek dışı beyanları ben videolarla birlikte, belgelerle birlikte kanıtladım. Ya bunu açıklamanın çok kolay bir yolu var. Bir kere daha Genel Başkanımın, yani Bay Kemal'in sana seslenişini buradan seslendiriyorum.
Çık karşısına. Şu kadar bir cesaretin varsa, gerçekten bilgi ve birikime sahipsen ve bu söylediğin sözlerde samimi olduğunu iddia ediyorsan, çık karşısına. Bak televizyonlar sizleri davet ediyor. Yanına Kemal Kılıçdaroğlu çıkacak. Hangi televizyon kanalında istersen iste, orada senden beraber halkımızın karşısında olacak. Bakalım o televizyon kanalından yüzü kızarıp çıkan kim olacak? Buna milletimiz karar versin. Değerli arkadaşlar, Ethem Sancak'ın tank palet fabrikasının ihaleleriyle ilgili söylediği rakamlar kesinlikle doğru rakamlar değildir. Ethem Sancak, Katar'a üç yüz milyon T L'ye verdim hissemi diyor. yüzde kırk dokuz nokta dokuz hissesi. Bunun yarı hissesini de Talip Öztürk'e, yani yüz kırk iki milyon dolara sattım diyor. Şimdi üç yüz milyon T L'ye ve yüz kırk iki milyon T L'ye bunları sattıysa buradan Talip Öztürk yetmiş bir milyon dolar, yani yüzde yirmi beş hissesi yetmiş bir milyon dolardır. yetmiş bir milyon doları toplayacak olursak iki yüz on üç milyon dolar eder. Şimdi Ethem Sancak diyor ki ya B M C'yi ben satın aldım ama parasını ödememiştim. Bu iki yüz on üç milyon doları Katar'dan aldım, Öztürkler'den aldım, parayı topladım, gittim borcumu ödedim diyor. Ya bu millet sana T M S F'den fabrika satın alıp da bu ülke sana hiçbir tecrüben yokken savunma sanayini teslim etmek zorunda mı ya? Sen kimsin? Sen kimsin? Türkiye Cumhuriyeti'nin teknolojisinin ordumuzda en üst seviyede yapan gerçekten ordumuza mensup fabrikalarımız var. Çok güzel şeylerin altına imza atıyorlar. Onların bilgileri ve birikimleri var. Yetişmiş işçiler ve mühendisler var. Hiçbir şeyin olmadan milyon dolarlardan bahsediyorsun ve daha sonra diyorsun ki ya biz bu işi beceremedik. Recep Tayyip Erdoğan aradan bunca zaman geçtikten sonra bize dedi ki ya Ethem sana altmış milyon T L verelim. Öztürklere de altmış milyon T L verelim. yüz yirmi milyon T L. Siz bu işi bırakın. Bunu Tosyalılar yapsın. Milletin altmış milyon T L'si ne kadar kolay konuşuluyor değil mi? Millet geçinemiyor. Yoksulluk içerisinde ama Ethem Sancak altmış milyon T L'yi Tayyip verdi, çekildim diyor. Takdir milletimizindir. Sorusu olan?
Başörtüsüyle ilgili anayasa teklifi konusunda AK Parti grubundan bir randevu talebi oldu mu? Nasıl cevap vereceksiniz olduysa ya da verdiniz daha doğrusu? Bunu öğrenebilir miyiz?
Böyle bir randevu talebi var. Ancak e, bu randevu talebini hem e, diğer muhalefet partilerine de yapmışlar. E, yarın e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekilleri bu randevu talebini bir değerlendirecekler kendi işlerinde sabah. E, daha sonra da aldıkları kararı kamuoyuyla paylaşacaklar. Teşekkür ederim.